Herkese merhaba. Bugün sizlere brownie tadında ıslak kek tarifi vereceğim. 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 1 bardak süt ve 3 yemek kaşığı kakao. Un da aldığı kadar ekleyeceğim. İlk olarak yumurtayı kırarak brownie tadındaki ıslak kekimizin yapım aşamasına başlıyorum. Yumurtaları hemen kırıyorum. İçerisine toz şekeri ekleyeceğim. Sonra bir çırpma teli yardımıyla hızlı bir şekilde çırpıyorum. Mikserde kullanabilirsiniz ama çırpma teliyle yapmam yeterli oluyor. Hemen içerisine yağı ekliyorum. Aynı şekilde sütünü de hemen ekliyorum içerisine. Sonrasında bir miktar hafiften çırpıyorum. Kakaoyu da hemen ekleyeceğim. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra 3 yemek kaşığı kakaoyu da hemen içerisine aktarıyorum. Hızlı bir şekilde çırpıyorum hemen. Kakao da iyice karıştı. Sonrasında hemen bir miktar un ekliyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz azar azar. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar ekledim. Sonrasında bir paket vanilya hemen içerisine aktarıyorum. Kabartma tozunu da ekliyorum. Kabartma tozunun bir paketini bu aşamada, bir paketini ise son aşamasında ekliyorum ben. Daha güzel kabarıyor kekimi o zaman. Hemen hızlı bir şekilde bunu da çırpmaya devam ediyorum. Son olarak hemen kabartma tozunu da ekliyorum ikinci paketi. Çok az bir miktar un daha alacağım. Hemen hızlı bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten lezzeti brownie tadında oluyor. Hemen bir tepsiye yağladım. İçerisine de bir miktar un serptim. Bu yapışmasını engelliyor. Fırınımı da 180 derecede ısıttım. 180 derecede ısıtılmış fırında yaklaşık 25 dakika kadar pişireceğim. Hazırlamış olduğumuz karışımı güzel bir şekilde tepsiye yayıyorum. Daha sonra da ısıtılmış olan fırında hemen 25 dakika boyunca pişireceğim. O pişerken bir taraftan sosunu hazırlayalım. Hemen 2 yemek kaşığı kakao. Sonrasında yarım su bardağı kadar sıvı yağ. 2 su bardağı süt kullanacağız. Hemen 1 su bardağı süt içerisine ekliyorum.
İkinci bardağı da hemen içerisine ekleyeceğim. Gerçekten brownie tadında oluyor. Bu ıslak keke bayılacaksınız. Dolu dolu ıslak kek seviyorsanız bu tarif tam olarak size göre. Yağını ekledikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik de toz şeker ekliyorum hemen. Sosu da muhteşem oluyor, çikolatalı. Hemen ocağın üzerine aldım. Ocağın altını açacağım. Hızlı bir şekilde çırpıyorum sosu. Sosu ara ara karıştırarak kaynama aşamasına gelinceye kadar pişireceğim. Topaklamaması için güzel bir şekilde karıştırdım ve şu an kaynama aşamasına geldi. Ocağın altını hemen kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kekim pişene kadar hızlı bir şekilde soğuması için hemen serin bir alana alıyorum. Brownie tadındaki ıslak kekimizin keki pişti gördüğünüz gibi. Hemen ilk harının yani sıcağının çıkmasını beklerken keki bu aşamada kesiyorum. Hızlı bir şekilde kekin tamamını da kestim. İlk sıcağı çıkmış oldu zaten. Soğutmuş olduğum sosu bu aşamada hemen üzerine dökeceğim. Hazırlamış olduğum sosun tamamını hemen üzerine boşaltıyorum. Bu arada kekin üzerine kürdan yardımıyla batırmıştım, delikler açmıştım. Bu da sosun içine iyice işlemesini sağlayacak. Ilık olduğu için hafiften buharlar çıkıyor. Kesinlikle bu şekilde dökün ve sosu tamamen çekmesini sağlayacaktır. Sosu çekmesi için 1 saat dışarıda beklettim. Sonrasında 2 saat buzdolabında beklettikten sonraki hali bu şekilde. Brownie tadındaki ıslak kekim hazır. Tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve yorumlarda bırakırsınız. Yeni videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın.